Tübüler memede ameliyat sonrasında izler nerede kalır? Tübüler meme ameliyatında bizim hedefimiz memenin eksik olan ve daralmış olan alt kısmını, yani saat 3 ile 9 arasındaki volümü tamamlamaktır. Dolayısıyla çoğunlukla eğer meme volümü yeterli büyüklükte bir hasta değilse biz bir implant kullanırız bunun için. Dolayısıyla bu implantı birkaç tane farklı yerden koyabiliriz. Eğer çok sarkık bir meme değilse, yani toparlamak, dikleştirmek, deri fazlalığını almak gerekmiyor ise sadece areolanın çevresine dairesel bir iz bırakmak mümkündür. Ama çoğu zaman tübüler memede özellikle de doğum ve emzirme süreçleri tamamlanmışsa o zaman hem areola çevresine dairesel bir iz bırakırız hem de gevşemiş olan deriye yönelik de bir dikleştirme ameliyatı gerekeceği için areolanın saat 6 hizasından dümdüz oluğa doğru da bir iz bırakmak zorunda kalabiliyoruz. Ama çoğu zaman memede bırakılan izler hastaları genellikle rahatsız etmez. Çünkü memenin şekli fizyolojik olarak olması gereken şekle geldiği için bu izler çok tolere edilebilir bir hale gelebilir.